Malezya'nın kuzeydoğusundaki Kelantan eyaleti ceza kanununda değişiklik yaparak din değiştirme dahil olmak üzere bazı uygulamalarda yeni yasaklar getirdi. Bu yasakları ihlal edenler hapis, para cezası veya kırbaçla cezalandırılacaklar.
Hristiyan oranının %10'dan daha az olduğu Malezya, Open Doors'un Hristiyan olmanın en zor olduğu ülkelerin 2021 Dünya İzleme Listesi'nde 46. sırada yer alıyor. 60'tan fazla ülkede zulmü izleyen Open Doors USA'ya göre Katolikler ve Metodistler Malezya'da yetkililer tarafından izleniyor. Müjdecilik faaliyetlerinde aktif olan Protestan gruplarsa daha sık hedef alınıyor. Open Doors ülkede müjdeyi paylaşmanın yasa dışı olduğunu bildirdi. Malezya'nın kuzeydoğusundaki Kelantan eyaleti ceza kanununda değişiklik yaparak din değiştirme dahil olmak üzere bazı uygulamalarda yeni yasaklar getirdi. Yeni ceza kanunu 1 Kasım 2021'de yürürlüğe girdi ve 24 faaliyeti yasa dışı hale getirdi. Yasaklanan faaliyetler arasında dini inancı yaymak, ibadethaneleri yıkmak, dövme yaptırmak, estetik ameliyat olmak, büyücülük ve asılsız iddialar yer alıyor. İhlal edenler 3 yıla kadar hapis, 1202 ABD doları kadar para cezası veya altışar kırbaçla cezalandırılabilir. Malezya Kralı Sultan V. Muhammed, Temmuz 2021'de değişikliklere onay verdi. Kelantan Eyalet Başkanı Ahmet Yakup, yeni yasakların uygulanmasının sadece Kelantan'da değil, ülkedeki diğer eyaletlerde de dine dayalı kanunun güçlendirilmesine yardımcı olacağını söyledi. Ayrıca yaptırımların amacının insanları dine geri döndürmek ve onları eğitmek olduğunu belirtti. Uluslararası Hristiyan Kurumu yeni yasanın dışlayıcı ve hoşgörüsüz bir adım olduğunu belirterek endişe duyduklarını belirtti.